Merhaba, geçen videomuzda Windows Server 2022 nasıl kurmuştuk? Bu videomuzda makinemizi Domain Controller'a çevirelim. Bunun için ilk olarak diğer makinamızın ismini kontrol edelim. Rastgele bir isim var. Bunu düzeltelim. Ne diyelim? 2022 SV DC. Yeniden başlat diyor ama şimdi yeniden başlatmayalım. Bir de network ayarlarına bakalım. Domain Controller makinamızın IP'leri otomatik olmamalı. IP'lerimizi kontrol edelim. Details'e diyelim. Neymiş? DHCP enable. Yani şu an benim ev router'ım olduğu için router'ımdan IP alıyor. Buna gerek yok. Şöyle yapalım. 192, 168, 1, 100 dedim. Router'ım 168, 1.1. Bu makine aynı zamanda Domain Name Service server olacağı için IP'sini 127.0.0.1 yapıyorum. OK dedim. Yani kendine bak dedik aslında burada. İsim çözmek için. Kapatayım. Bir yeniden başlatalım makinamızı. Makinamız yeniden başlıyor. Bu açılırken bu arada client olarak Windows 11 25H2 bir işletim sistemi makinem var. Onu dursun kenarda. Güncellemelerde açıldı. Sunucu işletim sistemleri hiçbir zaman direkt auto login olmazlar. Masaüstü ekranımız geldi. Server Manager ekranımızı açalım.
Evet, Roles and Features için burada makine bilgilerini topluyor diyor. Biraz bekletecek bizi. Configure this local server, Add roles and features tıklıyoruz. Ve penceremiz açıldı. Skip this page by default'u işaretleyebilirsiniz. Gerek var mı bilmiyorum. Burada rol bazlı servisinin kurulumu devam ediyoruz. Makinamız, IP adresi, işletim sistemi burada görebilirsiniz. Burada ne istiyoruz? Active Directory Domain Service'i istiyoruz. Bir de DNS Server istiyoruz şimdi. Daha sonradan DHCP'yi de kurarız. Ek özellik features istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. İstediğiniz features'ı. Next dedik. Next dedik. Next. Eğer gerekirse yeniden başlat. Bunu işaretleyebilirsiniz. Install deyince feature özellikleri kurulmaya başladı. Burada yapacağınız tek şey beklemek. Ben beklerken Türk kahvesini kupayla içiyorum. Bugün herhalde 7 veya 8. Türk kahvem olabilir bu. Kurulum devam ediyor. Bekliyoruz işte. Yapacak bir şey yok şu an için.
Promote this server to a domain controller'dan devam ediyorum. Burada yeni bir domain controller kuracağımız için add a new policy diyorum. Ne isim versen. Ben evdeyim. Hadi. Ev nokta local. Ev ortamı olduğu için. Burada fonksiyonel levelleri seçebilirsiniz. 2016 olarak bırakıyorum ben. DSRM şifresi. Bu şifreyi aman unutmayın. Eğer yarın öbür gün domain controller'ın başına bir şey gelir de farklı makinede aktif etmeniz gerekirse çok ihtiyacınız olacak buna. Burada DNS server'ın oluşturulamadı diyor. Create bulunamadı diyor. Next'e devam ediyorum. NetBIOS domain name'ini de ayarladı. Yanlış hatırlamıyorsam NT 4.0 2000 client'lerde NetBIOS kullanıyorduk. Burada Active Directory database'imizin nerede bulunacağı, log dosyaları, sistem volume dosyaları nerede olacağını ayarlayabilirsiniz. Next diyerek devam ediyorum kuruluma. Burada ön gereksinimleri inceliyor. Ne varmış burada? Güvenlik ayarları ile ilgili uyarılar var. DNS delegation ile ilgili uyarılar var ama kuruluma yapmama engel değil. Ve kuruluma başladı. Kurulum tamamlandı diyor. Artık makine bir domain controller diyor ve yeniden başlatmak istedi. Ekranları kapatıyor. Çünkü kendi yeniden başlatacak zaten. Beklememek zaten başladı.
Evet, makinemiz açıldı. Kontrol delete. Şifremizi girelim. Server Manager penceremiz yine açılıyor. Lokal sunucumuzdaki duruma bakalım. Neler olmuş. Ev.local gelmiş. Tabii şuradan saatimizi bir düzeltelim. Unutmayın, burada saatler önemli. Sunucunun işletim.
Pacific Time değil, UTC artı 3. Türkiye artık artı 3 saat diliminde uzun yıllar. Hiç sevmesem de yapacak çok bir şey yok. Evet, saatimizi de ayarladık. DNS'imize gidelim. Evet. Configure DNS server. Next. Create a forward lookup zone. Next. Kendi buldu. Direkt next diyoruz. Create zone'larımızı oluştursun. Zaten var diyor. Tamam. Başka yok bir şeyimiz var. Şurada bir update server. Şimdi bir tane kullanıcı açalım. ActiveDirectory Users and Computers. Ev.local users new user. Kullanıcı ilk logonunda şifresini değiştirsin. Kullanıcı hiçbir zaman şifresini değiştiremez. Parola süresi hiçbir zaman dolmaz. Hesap kilitli. Finish. Standart olarak bir kullanıcıyı oluşturduk. Windows 11'imize gelelim.
Burada yapmamız ilk gereken ayar DNS ayarı. Normalde DHCP serverımız olsaydı otomatik olarak alacaktı. Bunu bile yapmamıza gerek yoktu. Ama bizim IP'lerimiz DHCP'den gelmediği için şu an DNS sunucumuzu makinamıza göstermemiz lazım. Yoksa isim çözemeyecektir. AB Paylaşım Merkezi 0. Bizim DNS sunucumuz özellikler DNS sunucumuza girelim. 192 168 1 100. Kapat, kapat, kapat. Bilgisayar etki alanı ve çalışma grubu değiştir. Etki alanı E nokta lokal. Tabi burada benim gibi yanlış yazmayacaksınız. Bağlantı kuramam dedi. Kesin DNS'te bir şey atladık ya. Configure DNS server diyelim bakalım. Forward lookup zone. Maintains the zone. Aslında her şey de normal gözüküyor. Yine start diyelim. Bir daha gelelim. Bazen bir şey yapmasanız da daha kayıtlar makineler kendi gelmemiş olabilir. Bir daha deneyelim. Çünkü bir sorun gözükmüyor çünkü.
Şu makineyi komple bir IP, 50 IP verelim. Paylaşım merkezi. Ne olmuş? Çünkü IP'miz düşmüş. IP düşerse doğal olarak alamaz, olmaz. 50 IP verelim. Hiç uğraşmayalım. DHCP'miz yok. 92, 68, 1, 105 diyelim. 168, 1, 1. Tamam dedim. Tamam. Kapat. Tamam. Bir daha deneyelim. Ve bu kadar. Bazen sorun çok basit oluyor ve gözden kaçıyor. Ev.local etki alanına hoş geldiniz dedi. Ve yeniden başlat dedi. Başlattık. Bir daha yeniden başlat dedi. Bastık ve başladı. Şu an makinemiz yeniden başlıyor. Domain kontrolümüze gidelim. Local. Reload diyelim şuna. Reload. Neler olacak bakalım. Client'ımız açılsın. Bu arada da yanlış yazdık. Ben çok yanlış yazarım. Özellikle şifreler konusunda. Kendi şifremi kilitleme konusunda çok iyiyimdir. Computers'lara ne varmış? Aa, client'ımız gelmiş buraya. Bakalım. Client.dev.local. Operating System Windows 11 Pro Service Pack yok. DomainController Member of Domain Computer Group'una neymiş? Gelin. No, açalım bakalım client'ımıza. VM Send Control User değil tabii ki. Ve giriş yapıyoruz.
Onun için optimization biraz kurcalayalım. Burada işte users'ta standart gruplar ve kullanıcılar var. Bakalım neler varmış. Domain users grubu, members. Bak görebiliyorsunuz. Üyelerin arasında direkt kamera arttı. Çünkü domain user kullanıcılar, users managed by kim tarafından grupları görebilirsiniz orada. Burada da giriş yaptık. Bakalım neler olmuş. Bakalım. Program ekle kaldırın kısa yolu. Normalde direkt açar da sanal ortam biraz donanım yetersizliğinden dolayı çok yavaş açıyor. Aç dediğimizde neler olacak? Tabii burada hiçbir şey yok ama en azından hadi şunu kaldırmayı deneyeyim, kaldıracak. Hop, sen kimsin? Nereye program kaldırıyorsun? Öyle bir dünya yok dedi ve bıraktı. Windows Server 2022'mizi kurmuştuk bir önceki videomuzda. Bu videomuzda Domain Controller'a çevirdik ve ilk client'ımızı ekledik. Bugünlük bu kadar. Artık saat de çok geç oldu. 1.30. Bir sonraki videomuzda artık client'lar üzerinde neler yapabiliriz? Onlar üzerinde çalışmaya başlarız. İyi akşamlar.